Çek Veysel çek.
Kalk.
Orhan bay bay de.
Önce fotoğraf çek önce.
Orhan de.
Orhan seni özledim de. Orhan seni seviyorum de.
Selam söylüyorum de.
Belçika'ya selam de Orhan de. Yenge, yenge yanıma geldi. Yenge, yenge, ha.
Türkü söyle Veysel bir daha.
Söyle. Söyle bir tane söyle Orhan'a su gönder. Ah ulan ah! Ah ulan ah!
Çak lan! <laughs> Söyle türküyü söyle.
Ah!
<laughs>
Ha!
Öpüyor, öpüyor, öpüyor.
Ha, ha öpüyor, öpüyor değil mi?
Gaga, gaga.
<laughs>
Gaga, gaga,
Ha lan.
Türkü söyle, türkü söyle.
Ah ulan ah! Dölölö de, dölölö de. Oho. Ole ole de, ole ole ole. Dolu. Çak ulan çak! Ah ulan ah! Hadi güle güle.
Öyle.
Güle güle de, güle güle. Güle güle de.
Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Orhan öpüyorum seni de. Özledim seni Orhan de. Ah Orhan ah de özledim de.
Aa, ben gidiyorum ha.
Hadi güle güle.
Allah korusun.
Helal olsun hadi güle güle. Hakkını helal et.
Arabanı kalkıyor.
He.
Kalkıyor, kap, kap Ay, manyak mı ba?
Yok ya. Bu Kadir mi?
Aa.
Manyak lan o Kadir lan.
Kalkıyor, kalkıyor.
He.
Aa, bana, bana.
Lan o Kadir manyak lan.
Bana, bana.
Yürü var mı Kadir'in yanına var.
Veysel türkü söyle Veysel.
Kadir'in yanına gidiyor, Kadir'in yanına gidiyor.
Bu da manyak diyor.
Ha, daha düdükçüler çalıyor.
Ha, gitmemişler.
He lan.
Hem orada çalgı vardır.
Orada acayip çalgı.